Evet değerli arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Sizler için online deneme 8'i çözüyorum. Cevapları çıkarıyorum. Evet, hadi başlayalım bakalım. Şöyle biraz daha büyüteyim. Heh. Şuradan bir de kalem alayım. Tamam. Osmanlı Devleti İngiltere'nin dış politikada desteğini almak için Balta Limanı Anlaşması'nı yaptı. Bu anlaşmaya göre İngiliz malları çok düşük bir gümrük vergisiyle Osmanlı ülkesinde satılacaktı. Sanayi inkılabından sonra hızlı ve ucuz üretilen mallar kısa sürede Osmanlı piyasasına hakim oldu. Bu sırada Osmanlı Devleti'nde sanayi küçük tezgahlar ile yapılıyordu. Bundan dolayı yerli mallar İngiliz malları karşısında tutunamadı. Osmanlı ekonomisi iyice bozuldu ve dış borçlarını ödeyemez hale geldi. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sanayi inkılabından Osmanlı ekonomisi olumsuz etkilenmiş midir? Kesinlikle etkilenmiştir. Baktığınız zaman küçük tezgahlar ile yapıyordu diyor. Bundan dolayı yerli mallar İngiliz malları karşısında tutunamadı. Tutunamayınca ne olacak? Osmanlı ekonomisi iyice bozuldu. Bu da olumsuz etkilendiğinin göstergesidir. Osmanlı Devleti diplomasi alanında çıkarlarını korumak için İngilizlere ayrıcalık vermiş mi? Bakın şuradan bunu görebilirsiniz. Dış politikada desteği almak için diyor ya, Balta Limanı Anlaşması yaptı. Bu anlaşmaya göre İngiliz malları bakın çok düşük fiyatlarla Osmanlı ülkesinde ne olacaktı arkadaşlar? Çok küçük vergilerle satılacaktı. Bu da Osmanlı'nın diplomasi alanda çıkarını korumak için İngilizlere ayrıcalık verdiğinin bir göstergesi. Osmanlı Devleti bilim ve sanayi bakımından teknik imkanların gerisinde kalmış mıdır? Evet. Küçük tezgahlarla yapıyordu diyor sanayiyi. Ama büyük bir sanayi devrimi gerçekleşti. Bu da arkadaşlar teknik bakımdan geri kaldığının bize bir göstergesidir. Cevabımız D seçeneğidir. Devam edelim ikinci soruyla. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın isteğiyle kanal cephesini açmasının amaçları Süveyş kanalını ele geçirmek, Mısır'ı almak, İngilizlerin sömürgelerine giden yolları kapatmaktır. Bu amaçlar dikkate alındığında yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Almanya ve Osmanlı'nın birlikte hareket ettiğine ulaşabilirim. Bak, Almanların isteğiyle bunu Osmanlı Devleti açtıysa o zaman birlikte hareket ettiğinin göstergesidir bu. Süveyş kanalının jeopolitik yönden önemli olduğu çıkar mı? Kesinlikle çıkar değerli arkadaşlar. Süveyş kanalını ele geçirmek için böyle bir cephenin açılması onun jeopolitik önemini ortaya koyar. Çünkü bu Süveyş kanalı aynı zamanda İngilizlerin de ele geçirmek istediği bir yer. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nin petrol bölgelerine ulaşmak istediği, Osmanlı Devleti'nin böyle bir isteği yok arkadaşlar. Kaldı ki Osmanlı Devleti'nin yani zaten buralar Osmanlı sınırları içerisinde. Dolayısıyla böyle bir derdi yok. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği olacaktır.
Fransız İhtilalinden sonra yayılan adalet, hürriyet ve eşitlik fikirlerinden etkilenen Jön Türkler, azınlık isyanlarını önlemek için Avrupa'daki gibi bir anayasanın hazırlanması ve meclisin açılmasını istiyordu. Onlara göre mecliste azınlıklar da temsil edilmeliydi. Jön Türkler fikirlerine katılmayan Padişah Abdülaziz'i tahttan indirerek meşrutiyet yönetimine geçmeye söz veren 2. Abdülhamid'i tahta geçirdiler. 2. Abdülhamid kanun esası hazırlattı ve Mebusan Meclisi'ni açtı. Bu mecliste 46 gayrimüslim, 69 Müslüman vekil vardı. Ancak azınlıklar ülke yönetiminde yer almalarına rağmen isyan etmelerine devam etti diyor. İsyan hareketlerine devam etti deniyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Hangisine ulaşılamaz? Padişahın mutlak gücü sona ermiş midir? Arkadaşlar burada böyle bir şey yok. Kaldı ki bu birinci meşrutiyetten bahsediyor bize. Birinci meşrutiyet bize arkadaşlar son söz yine padişahındır. Padişah meclis açıp kapama yetkisi vardır. Dolayısıyla biz burada mutlakiyet gücünün sona erdiğini söyleyemeyiz. Yine de diğer şıklara bakalım. Meşrutiyete geçilmesi azınlıkların ayaklanmalarını engelleyememiştir. Bakın son cümlede isyan hareketlerine devam etti diyor. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli değişmiş midir? Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar meşrutiyet yönetimine geçilmiş. Bu bir yönetim şeklidir. Bundan önce ne vardı? Osmanlı'da monarşi vardı arkadaşlar. Yani tek kişinin yönetimi vardı. Monarşiden meşrutiyete geçilmiş oldu. Jön Türkler Avrupa'daki gibi anayasal düzene geçilmesini savunmuş mudur? Evet. Bak Avrupa'daki gibi anayasanın hazırlanması ve meclisin açılmasını istiyordu. Buradan bu da çıkar. Cevabımız A seçeneğidir. Devam ediyorum dördüncü soruyla. Çocukluğumun ilk dönemleri Selanik'te geçti. Selanik'te Rum, Yahudi, Arap komşularımızla Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine kadar huzur içinde beraberce yaşadık. Selanik'in Avrupa ile arasında gelişmiş bir demiryolu ve gemilerin geldiği büyük bir limanı vardı. Avrupa'da farklı dillerde yayın yapan gazeteler rahatlıkla alınıp okunabiliyordu. Buna göre Mustafa Kemal'in bu şehirde gibi yorumlarından hangileri söylenebilir? Askerlik deneyimi artmış mıdır? Ya burada çocuklukla ilgili bir anısından bahsediyor kendisi. Askerlikle ilgili bir şey yok. Zengin bir düşünce yapısına sahip midir? Kesinlikle. Baktığınız zaman farklı dillerde yayın yapan gazeteler burada varsa zengin bir düşünce yapısına sahip olduğunun da arkadaşlar burada çıkartabilir. Çünkü yapılan bu farklı dillerde yapılan gazeteler onun zihin düşüncesinin gelişmesini sağlamıştır. Farklı sosyal yapılar bir arada bulunmuş mu? Kesinlikle. Bakın Rum, Yahudi, Arap diyor ya. Dolayısıyla bunlar farklı yapıların bir arada bulunduğunun bize göstergesidir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 numaralı cümle olan C şıkkıdır. Devam ediyorum 5. soruyla kıymetli arkadaşlar.
Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diye bir soru var. Mustafa Kemal okul çağına gelince hangi okula gideceği hakkında annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi arasında görüş ayrılığı ortaya çıktı. Arkadaşlar fark ediyorsanız artık bu klasik bir soru haline gelmiş gibi çok fazla karşımıza çıkmakta. Lütfen buna dikkat edin. Annesi Selanik'te bulunan Hafız Mehmet Efendi mahalle mektebine gidip geleneksel eğitim almasını, babası ise yeni modern yöntem üzerinden Avrupa'yı tarzda eğitim veren Şems Efendi İlkokulu'na gitmesini istiyordu. Daha sonra Ali Rıza Efendi eşinin de gönlünü almak için Mustafa Kemal'i bir haftalığına mahalle mektebine gönderdi. Ardından çağdaş eğitim veren Şems Efendi İlkokulu'na kaydını aldırdı. Osmanlı Devleti'nde farklı tarzda eğitim veren okullar var mı? Var. Bir tarafta geleneksel eğitim veren, baktığınız zaman geleneksel eğitim veren okulların olduğunu, mesela mahalle mektebi gibi. Bir taraftan da modern eğitim veren, çağdaş eğitim veren Şems Efendi İlkokulu gibi farklı eğitim veren okullar var. Mustafa Kemal mahalle mektebinde kısa sürede eğitim görmüştür. Evet, bir haftalık bir eğitiminden bahsediyor. Ali Rıza Bey Mustafa'yı modern bir okulda okutmuştur. Son cümle çağdaş eğitim veren dediği arkadaşlar modern bir eğitim olduğunu biz buradan çıkartırız. Mustafa Kemal ilk askerlikten Şems Efendi okulunda almıştır. Arkadaşlar böyle bir bilgi yok. Kaldı ki Şems Efendi arkadaşlar ilkokuldur bakın. Şems Efendi ilkokuldur ama askeri okul ortaokulda başlar. Yani Rüştiye'de başlar kıymetli arkadaşlar. Bu da Selanik askeri rüştiyesidir arkadaşlar. İlk askeri okulun olduğu zaman. Devam edelim. Buna göre Almanya'nın Osmanlı Devleti ile ittifak yapmasının nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Almanya'nın sömürge yarışına geç girmiş olması da Birinci Dünya Savaşı'nın bir diğer önemli nedenidir. Çünkü siyasal birliğini geç tamamlamış olan Almanya gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışı içine girdi. Bu noktada Almanya bir yandan İngiltere'nin sömürgelerine göz dikerken diğer yandan zengin bir kömür havzası olan Alsace-Lorraine bölgesinde Fransa'nın elinden almıştır. Yaklaşan savaş tehlikesi üzerine İngiltere, Rusya ve Fransa gibi güçlü ülkelere karşı ittifak arayışına girmiş. Bu ittifakı da Osmanlı ile bulmuş. Peki niye Osmanlı ile ittifak yapmıştır? Hangileri gösterilemez bunun nedenleri arasında? Üzerindeki savaş yükünü azaltmak kesinlikle. Şimdi İngiltere, Fransa ve Rusya üçünün saldırdığını düşünün ve Avrupa'da Almanya'nın sıkıştığını düşünün arkadaşlar. Dolayısıyla savaş yükünü üzerinden atmak istemiştir, azaltmak istemiştir. İtilaf devletleri iletişime geçmek. İtilaf devletleri hiçbir zaman iletişime geçmemiştir. Kaldı ki bunu Osmanlı <laughs> üzerinden mi yapacak? Bu çok komik bir durum olur arkadaşlar. Osmanlı halifesinin dini gücünden yararlanabilir ve böylece dünyadaki tüm Müslümanları cihada çağırabilir ve itilaf devletlerine karşı bunları kullanabilir.
Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumdan yararlanır mı? Kesinlikle yararlanır. Çünkü Osmanlı'nın jeopolitik konumuna bakarsanız hem 3 kıtaya hakim, hem karalar ve denizler arasında önemli bir ticaret merkezi halinde. Dolayısıyla Avrupa'dan bunu çıkarıp Osmanlı'ya doğru biraz daha savaşı yayabilir. Bu da onun jeopolitik konumdan faydalandığının göstergesidir. Cevabımız B seçeneğidir kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Buna göre Mustafa Kemal hakkında aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? Manastır askeri idadisindeyken vatan ve hürriyet şairi olarak bilinen Namık Kemal'in eserleriyle tanışmış ve her fırsatta arkadaşlar gizlice şairin eserlerini okumuşlardır. Şiirin ezbere bildiği Namık Kemal'den Türk ulusunun yüzyıllardan beri beklediği ses. Arkadaşlar bunun altını çizdim. Türk ulusunun yüzyıllardan beri beklediği ses olarak belirtmiştir, bahsetmiştir. Mustafa Kemal Tevfik Fikret için ben inkılap ruhumu ondan aldım diyerek söz etmiş ve onun özgürlük, laiklik anlayışından esinlenmiştir. Yine milliyetçiliğin önemli bir temsilcisi olarak gördüğü milli şair diye tanınan Mehmet Emin Yurdakul en sevdiği şairler arasındadır. Şimdi çağdaş ve milli fikirler edindiği, arkadaşlar şuna dikkat edin. Milli şair, Türk ulusu, bunlar milliyetçilikle ilgilidir. Vatan ve millet sevgisiyle dolu olduğu, arkadaşlar Namık Kemal'in eserlerinden özellikle vatanseverlik konusunda çok etkilenmiştir. Türk ulusunun yüzyıllardan beri beklediği ses olarak bahsediyor arkadaşlar ondan. Dolayısıyla bundan vatan ve millet sevgisiyle dolu olduğunu da çıkartabiliriz. Laik ve demokratik bir kişilik kazandığını da çıkartırız. Bakın şurada Tevfik Fikret için ben inkılap ruhumu ondan aldım. Bakın onun özgürlük ve laiklik anlayışından esinlendim diyor. Burada onun demokratik ve laik olduğu çıkar. Diplomas alanında bilgisinin arttığı ile ilgili arkadaşlar bir durum söz konusu değildir. Cevabımız C seçeneğidir. D seçeneğidir pardon. Devam ediyorum. Trablusgarp Savaşı devam ederken Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Rusya'nın da teşvikiyle Osmanlı Devleti'ne saldırdı. Osmanlı Devleti siyasi çekişmeler ve iletişimsizlikten dolayı 1. Balkan Savaşı'nda ağır bir yenilgi aldı ve Edirne dahil tüm Trakya topraklarını kaybetti. Midye Enez hattının doğusuna çekildi. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Balkan devletleri askeri yönden Osmanlı'dan güçlü müdür? Güçlü ki arkadaşlar savaşı kazanmış ve Edirne dahil birçok yer kaybedilmiş. Osmanlı Devleti içindeki sorunları savaşın kaybedilmesine neden olmuş mudur? Kesinlikle. Bakın devleti siyasi çekişmeler ve iletişimsizlikten dolayı diyor ya, buradan onun içerisindeki sıkıntıların olduğunu biz görebiliriz. Birinci Balkan Savaşı'nın çıkmasında Rusya'nın etkisi var mıdır? Evet. Bakın Rusya'nın teşvikiyle diyor ya. Dolayısıyla burada Rusya'nın da etkisi olduğunu biz çıkartabiliriz. Dolayısıyla hepsine ulaştığımız için cevabımız D seçeneğidir.
Devam edelim. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenemez? Mustafa Kemal Samsun'da kendisini dinlemeye gelen kalabalığın içinde Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeki Fransızca öğretmeni Naküddin Yücekök'ü gördü. Hemen onun yanına gitti, ondan övgüyle bahsetti. Naküddin Bey ona hem Fransızcanın ilk bilgilerini vermiş hem de ülkenin içinde bulunduğu durum konusunda onu aydınlatmıştı. Mustafa Kemal bu bilgiler ışığında ileride Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni açacaktır. Öğretmenlere karşı vefalı, kesinlikle bak hemen onun yanına gitti, ondan övgüyle bahsetti diyor ya. Bu onun vefalı olduğunu gösterir. Yeni bir devlet kurmaya çalıştığının, arkadaşlar bu bir dursun. Yeni devletle ilgili bir durum söz konusu değil. Ülke sorunlarıyla yakından ilgilenmiş midir? Evet. Bakın şurada diyor ya, öğretmen ona ülkenin içinde bulunduğu durum hakkında onu aydınlattı diyor. Buradan bu da çıkar. Teşkilatçı bir kişiliğe sahip olduğu, bakın ileride onun Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun teşkilatçı bir yapıya sahip olduğunu bize söyler. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. İtalya gelişen sanayisinde ham madde bulabilmek için Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'a saldırmıştır. İtalya bu saldırıyı yaparken Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp halkını medeniyet yönünden geri bıraktığını savunmuştur. Osmanlı yönetimi Trablusgarp'ı savunabilmek için aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu bazı subayları gizlice bölgeye göndermiş ve bu subaylar İtalyanlara karşı yerli halkı örgütlemiştir. Hangisine ulaşamayız bakalım. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ta idari yanlışlar yapmıştır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'taki hiçbir şekilde yönetim aşamasından, yönetim şeklinden bir şey söylememiş. O yüzden bu bir dursun. İtalyan Trablusgarp'a saldırmasının asıl amacı sömürge elde etmektir. Bakın ham madde bulabilmek için diyor arkadaşlar, bu sömürgecilik amacında olduğunu bize gösterir. Osmanlı subayları Trablusgarp'ta yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırmış mı? Evet. Aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu, bakın bazı subaylar bölgeye gizlice gitmiş ve halkı örgütlemiş. Örgütlemek, teşkilatlandırmak aynı şeydir. İtalya yaptığı bu işgali meşru gösteren bazı bahaneler uydurmuştur. Kesinlikle doğru. Bakın İtalya bu saldırı yaparken diyor Osmanlı Devleti'nin diyor halkını medeniyet yönünden geri bıraktığını savunmuştur. Yani işgallerine bir bahane bulmaktır bu değerli arkadaşlar. Dolayısıyla buradan cevabımız A şıkkı olur. Evet arkadaşlar, denememizin cevapları bu şekildeydi. Sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen bol bol soru çözmeyi unutmayın. Bol bol soru çözün ve çözebildiğiniz kadar bunlarda farklı tarzda sorular olsun. Özellikle gerçek denemede, yani gerçek sınavda da bu farklı farklı çözmüş olduğunuz sorular size çok büyük katkı sağlayacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.